Kendisiyle telefonla görüştüm. Ee, herhangi bir e, olumsuz durum yok ama üzgün olduğunu söyleyebilirim. Ben de en az onun kadar üzgünüm. Türkiye'de olup bitenlere baktığınızda bir kesim kendisini suç işleme imtiyazına sahip hissediyor. Asıl tehlike budur. Ve bu zamana kadar yapılan, e, işlenen bütün suçlarla alakalı olarak eğer e, muhalefete yöneltilmiş bir e, itham e, var ise e, o kovuşturuluyor, soruşturuluyor, yargılama süreçleri yaşanıyor. Ama e, muhalefete yönelik herhangi bir şey e, var ise o soruşturulmuyor. Bu yaşanan e, çirkinliklerin ortadan kaldırılması lazım ve e, ben e, şahsen e, bütün bunların arkasında yaşama geçirilmesi muhtemel e, senaryolara da e, işaret etmekte fayda görüyorum. Cezasızlık söz konusu oluyor. Benzer bir şey geçmiş dönemlerde Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na yönelik bir linç girişimi vardı. E, bunların hepsi cezasız kaldı ya da beklenen cezalar e, verilmedi. Siyasetçinin siyaset yapma hakkına edilmesi hali ülkeyi başka bir e, olumsuz sürece taşır ki bunun adı kaos olur. E, bu konuda e, yetkilileri uyarıyorum. Beştepe'de oturan o muhterem zatı uyarıyorum.